Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'nde hoş geldiniz. Minecraft Survival'ın sıfır bilgiyle yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. En sonki bölümde böyle bir mansiyon, böyle büyük bir malikane tarzı bir yer keşfetmiştik. Burayı boşaltana kadar canımız çıkmıştı. Elinde baltayla deliler, köylüler artık her neyse bizi kovaladı bu evin içerisinde. Ve biz bu evde bir türlü gizli sandık odasını bulamadık. Gizli hazineyi bulamadık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Dört bir koldan herkes arayışa geçiyor. Bu evin altını üstüne getiriyoruz. Altınmış, elmasmış, mücevhermiş, zırhmış ne varsa bütün ganimeti alıp gidiyoruz.
Anlaştık aşkım ama ben seninle dolaşmak istiyorum. Çünkü bu ev çok büyük, ben kayboluyorum.
Tamam sen kaybolma gülüm, yanımdan ayrılma. Utku'yla Hastro'da siz sağa sola ayrılın. Deli kim bu deli? Ha ne yapıyorsun Allah'ın delisi Hastro? Bak ha, kırın buraları da bu arada beyler. Bize lazım olacak bu halılar. Kırmızı halı yaparız kendimize.
Harbiden halıları çalayım da odama döşerim.
Evimize sereriz abi.
Vallahi artık odaya mı döşersiniz? Evde ayağınızın altına mı koyarsınız? Ben bilmez. Hadi arayış başlasın. Utku sen alt kata bak. Hastro sen en üst kata bak. Üçüncü kata.
Evet abi.
Gülüm senle ben de ikinci katta takılacağız.
Aşkım dalga mı geçiyorsun? Dakika bir gol bir, ben seni kaybettim.
Bakın mesela arkadaşlar, buraların altına gizli bir iniş olabilir. Burada yoksa bir üst kata çıkacağız.
Abi abi. Baksana abi, bak sana mükemmel bir şey yaptım abi.
Ne yaptın?
Geçen o yağma yerinden mükemmel bir desenli bir kalkan yaptım. Buyur abi.
Bu ne ya böyle?
Kalkan abi, tak onu sağ sol eline.
Oğlum biz Haçlı ordusu muyuz lan ha? Bu üstündeki haç işareti falan ne?
Abi abi haç işareti değil o, ölümsüzlük totemi.
Ha öyle diyorsan öyle olsun.
Tabii abi.
Bana da aşkım benim yok kalkanım.
Ya aşkım benim, al sana kalkan. Kalkanı pek kullanamıyorsun ki zaten, direkt ölüyorsun.
Abi ölümsüzlük totem.
Aşk olsun. Sen ne yapıyorsun? Duvarı niye kırıyorsun?
Aşkım bilerek kırıyorum, gizli oda falan arıyorum ben burada, siz de kırın.
Aha. Kıralım. Burada bir şey var sanki bak alt katta. Kırmışlar orayı yamyamlar.
Benim geçenki bölümde bulduğum bir tane tavşan heykeli vardı, o nerede?
Abi ben onun yanındayım şu an.
Nerede? Üçüncü katta mısın Asru?
Evet, üçüncü katta abi.
Tamam geliyorum, abine göster onu. Onu kırınca arkadaşlar onun içinden bir şey çıkıyormuş, yorumlarda yazdılar. Bakalım ne kadar doğru ne kadar yanlış, bizi mi trollüyorlar göreceğiz. Nerede yenim? Yenim. Burada mı? Ha.
Abi burada. Tavşan burada abi.
Neyle kırabiliriz bunu? Baltayla mı kazmayla mı?
Elinle de kırabilirsin bu yünden ya abi direkt.
Kırın kırın kırın. Belki arkadaşlar içine gizli saklı bir hazine define vardır. Ben burada yaşayan deli köylü olsaydım neyin içine saklardım? Böyle şeyin içine saklardım. Kimsenin aklına gelmez sonuçta bununla uğraşmak.
Bence bu tavşanı boşuna yapmadılar.
Boşa da yapmış olabilirler. Bu ne ya?
Harbiden bomboş.
<laughs> Siz var ya abi. Feci bir şekilde trollenmişsiniz ama.
Abi belki vardır ya, hepsini kıralım.
Bir kuyruk kısmını abanın bakalım ya.
Ben şuradan daldım.
Bir heykel daha vardı abi.
Abi,
Belki onun içinde vardır.
Ya siz kırmaya devam edin. Ben geliyorum. Birazcık daha etrafı keşfedeceğim arkadaşlar.
Burada hiçbir şey yok.
Böyle müdür odası gibi bir yer yok mu? Ya da gizli bir mahzen. Utku sen de mi bulamadın hiçbir yer aslanım?
abi yok, her yere bakıyorum ya. Boş sandıktan başka bir şey yok ya.
Abi burası normalde çok büyük ha.
Ben boş sandık da bulamadım.
Bir tane Astro'nun geçenki bölümde bulduğu bir sandık vardı.
Aha.
Onu boşalttınız mı?
Boşalttık.
Lan dışarıda köylü var. Ziyarete gelmiş aşkım, kapıyı aç.
Gelsin gülüm. Mahallenin delisidir, köyün delisidir.
Bu tavşanın içinde kim bir şey var dedi.
Yorumlarda demişler herhalde abla ya.
Ama yok.
Bu alyum bitkisi ne yaşıyor onu da çözemedik.
Yani olmayabilir yani.
Burada su var. Ya abicim o ne alanı? Ana ışık veriyormuş demek ki buraya arkadaşlar bu bitkiler.
Vallahi mı?
Ana! Şuna bakın beyler, burun. Onun aşağı düştüm. Onun var ya içinden bir şey çıkabilir. TNT'miz falan yok mu bizim?
Evet abi.
Neyin abi?
Bak şurada bir tane burun var ya. Şu burnu kırsak çok güzel olacak. Ben bloklarla oraya gideceğim beyler.
Ne burnu abi, ne diyor? Aha.
Laz burnu. Arkadaşlar sizce çıkar mı ya bunun içinden bir şey? Yoksa sadece heykel mi yapmışlar?
Heykel ya abi ya. İnanamıyorum gerçekten bunun için uğraşmışlar ya.
Biz o zaman boşuna burada dalga dümen tutuyoruz. Gidelim mi? Bende uğursuzluk şişesi diye bir nane vardı. Oo paşam seni içeri almıyorlar mı? Uğursuzluk şişesiyle ne yapabiliriz?
Abi.
Abi onunla köye baskın çağırabiliyoruz.
Tamam çağıralım.
Aynen.
Peki bize loot falan getiriyorlar mı?
Evet abi.
Abi yine totem falan alabiliyoruz. Bir de şey, köylülerle yaptığımız alışverişin yarısını indiriyor. Mesela 60 zümrüt de 30 zümrüte indiriyor.
Biz normalde bu eve yerleşmeyi düşünüyorduk arkadaşlar. Dışarıda bir tane hayalet var. Kimin hayaletiydi?
Dedemin.
Benim benim benim. Vay benim canım, beni bulmuş buralara gelmiş ya.
Onu ben kurtardım. Çok vefasız bir hayaletmiş. Tamam. Biz şu anda en hızlı bir şekilde...
Aa, bana saldırıyor.
Aha bir şey düştü. Totem var lan burada Utku.
Abi harbi.
Tamam.
Hayvanım bana saldırıyor gerçekten.
Şimdi biz köyümüze direkt ben nasıl ışınlanabiliyoruz? Nasıl yapacağız onu? Ölmemiz mi gerek?
Ben o yolu asla yürümem. Ben size söyleyeyim.
Ben de yürümem.
Yatakları kıralım.
Abi yatağı kırıp öldüğümüz zaman direkt köyde doğuyoruz.
Tamam, kırın yatağı. Atlayalım buradan aşağı, belki ölürüz arkadaşlar.
Kırdım yatağı abi.
Ben şu an kendimi zombi öldürtürüm mü? Vur lan beni.
Evet abi.
İnşallah arkadaşlar dedikleri gibidir. Yeniden doğu yaptım. Bu ne oğlum?
Ne oldu abi?
Ben gökyüzü... Ha, yeni yüklendi harita, Allah cezasını. Bizim ev yine yürüyeceğiz o zaman bizim eve.
Orası yakın zaten abi ya.
Yürü abi.
Tamam o zaman gündüz olmasını bekleyelim arkadaşlar. Gündüz olsun. Uğursuzluk totemini burada basacağım. Evimize doğru koşacağız hep birlikte. Askerler rahat. Hazır ol. Dikkat. Hazır mısınız? Bu fakir fukara köylüleri hain Haçlı ordusundan korumak için. Hazır mısınız bu kutlu gün için? Bugün ya öleceğiz ya da öleceğiz. Başka hiçbir seçeneğimiz yok. Bu köylülerin evine, malına, namusuna, ırzına hiçbir zeval gelmemesi için gerekirse canınızı ortaya koyacaksınız. Birazdan uğursuzluk totemine basıyorum, hatta bastım. Nasıl basacağız biz buna?
Komutanım durun, basmayın. Ben hazır değilim.
Kırayım mı? İçtim.
Öncelikle bu köyleri sen katletmedin mi komutanım?
Ana! Aşkım ben katletmedim de ben niye içiyorum ya bu uğursuzluk totemini?
Komutanım.
İçmesek olmuyor mu? Yerde kırsaydık. Bak bütün köylüler evlerine kaçıştı. Hemen bir görev dağılımı veriyorum. Hasro sen şu bölgeyi koruyacaksın kardeşim.
Evet abi.
Buradan gelebilecek bütün yaratıklar, bütün düşmanlar sana ait.
Tabii ki abi.
Utku gel.
Çatıya çıkıyorum abi.
Ben gidiyorum.
Bak bu köyün muhtarı. Sen bu...
Eve gidiyorum.
Lan oğlum eve gitme. Sen bu köyün muhtarını koru yeter. Senden başka bir şey istemiyoruz.
Bu...
Gülüm.
Ben hayvanları koruyayım mı aşkım?
Allah çarpsın ağzından aldın lafı. Sen de hayvanları koru.
Baskın!
Baskın geliyor.
Baskın var.
Geri kalan hepsi bende, rahat olun.
Aa!
Ben hepsiyle tek başıma da mücadele ederim. Bir şey diyeceğim. Ulan o mansiyonda, malikanede bir tane elmas zırhı vardı. O nerede?
Ben aldım onu.
Versene bana. Oğlum lider kim? Bak Boroz'u unutuyor. Boroz'a çabuk ver.
Baskıcı kulağım duyamıyor. Ne dedin abi?
Oğlum duyarsın duyarsın, elmas zırhı ver. Arkadaşlar geçen yani
Allah'ım.
Hayvanlar da buraya kaçtı.
mansiyonda bulduğumuz en değerli ürün oydu. Aha geliyor eşeğoğlu beş kulaklar. Gelin gelin. Ağzını kırdıklarım. Oklarınızı alın, yaylarınızı 3 2 1. Bunlar kaç kere gelecek mesela?
Tepeden de geliyorlar.
Aşkım tepe Hasro'da.
5 kere abi.
Toplam 5 kere mi gelecekler?
Evet.
Evet.
Diyorsun sen.
Bunun bir de şeyi olacak abi.
Biz yandık o zaman. Desenize.
Küçükten büyüğe doğru dalgaları gidecek.
Bunlar evlere mi ateş ediyor? Utku sana ateş ediyor lan bu deli.
Vallahi hayırdır lan? Şu elmasları bir alayım ya.
Keşke bir atımız falan olmuş olsaydı ya. Çok iyi olacaktı.
Ben tepeye...
Çitlerden geçemiyorlar Allah'tan.
Köylü.
Aha.
Rahat ol. Ailenle, eşinle, dostunla mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamaya devam edeceksin. Ne malına ne ırzına.
Aa buradalar.
Zeval gelmeyecek aslında.
Geliyorlar.
Geliyorum, geliyorum.
Aşkım şu taraftan çok fena geliyorlar.
Ya sana da hayvanları koru dedik de gülüm benim, gidiyorsun bir tane atı koruyorsun.
Eşeklerle, atlarla.
Yapma böyle şeyler. Hadi biraz sen de saldır.
Hayır, ineğin yanındaydım. Tavuğun yanında. Aşkım buradan geldiler. Çok kalabalık.
Nereden? İçeriye girmesinler de.
Kaçıyorum. Bak girecekler ama vurun şunları. Ok olan yok mu?
Ben aralarına dalayım mı?
Var abla okluyor mu?
Ya hak!
Hepsi bana vuruyor.
Aşkım dikkat et.
Tamam temizledim. Ne çıktı? Oha zümrüt onlardan mı çıktı?
Oha ne var?
Ne? O lootlar neydi oğlum öyle?
Bakacağım şimdi bir dakika.
Kim aldı o lootları?
Ben aldım.
Ya sen ne aç gözlü adamsın. En son ganimeti bölüşeceğiz kardeşim. Kapıları niye açıyorsun Asrucuğum?
Oha koruma 3. Koruma 3 güç 3. Oha full büyü.
Aa, ver bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Abi bunlar şimdi basamıyor.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Oğlum insanlara gösterecektim. Arkadaşlar bu var ya tam dayaklık ya. Sizlere göstermem müsaade etmiyor ya. Yorumlarda bu çocuğu linçleyin.
Abi gel gel tamam Allah kahretsin ya.
Gelmiyorum ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Yeni rakip geldi mi onlardan çıkan her şeyi ben alacağım. Ben şu çantamı bir boşaltayım da. Elma var. Elmanın ne işi var? Savaştayız.
Savaş galiba bitti. Gelmiyor bunlar.
Geliyorlar abla.
Bence de.
Geliyorlar abla.
Ulan şu sandık benim Oğlum burada bir sürü kitap var la.
Geliyorlar. Vallahi bu sefer geliyorlar.
Şey diyeceğim ben bu çiti kırsam ne olur?
Gelsinler gülüm, korkmayın. Ne olur hiçbir şey olur tabi.
Kırma sakın, içeri gelirler.
Dikkatli ol kardeşim benim. Dikkatli ol.
Hepimiz bu tarafa bak.
Neredeler abi ya?
Ya arkadan gelirlerse.
Ben kimseyi göremiyorum. Korktular, kaçtılar. Ya şu kapıları niye açıyorsun Astro?
Oha! Deveyle geliyorlar.
Nereden geliyorlar? O ne lan öyle?
Nerede, nerede?
Ben ilk defa böyle bir yaratık görüyorum Minecraft'ta.
Abi buradaki çitler açık. Vallahi ben açmadım.
Vallahi geldiler.
İçeri giriyorlar. İçeri giriyorlar.
Ya var ya ama ayıp ediyorsunuz.
Gergedan geldi abi.
Kapat, kapat.
Abi bu gergedan ne işe yarıyor?
Abi vur.
Aşkım onu evcilleştirebiliriz. Dur, vurma, vurmayın.
Ama gülüm bu
Oha.
Lan vurmayın.
düşman gergedan. Düşman gergedan kafa atıyor bize baksana.
Anam bana geldi. Vur, vur, vur.
Öldü gergedan abi.
Tamam çok güzel. Oğlum bu uğursuzluk totemi olayı güzelmiş de bunlardan güzel loot vermiyor ya. Ya da hepsini yamyam Utku alıyor.
Ömer lan.
Oluyor bence. Şunu da vurun.
Ömer lan.
Yalnız çok akıllı bunlar.
Bitti.
Bu ne?
Dört bir yandan geliyorlar. Zafer diyor.
Oley be köyümüzü koruduk be.
Havai fişekleri kim patlattı? Siz mi patlattınız? Köylüler patlatıyor.
Köylüler.
Otomatik.
Abi şimdi köylülere gel. Tüm fiyatları yarı indirimli veriyor.
Ya aslan köylüler size dedim. Burada sen neler buldun öncelikle Utkucuğum? Bir gel bakayım yanıma.
Abi hiçbir şey bulamadım. Zümrüt buldum biraz.
Yalan söyleme.
Biraz.
Bak yalan, en sevmediğim şey yalan.
Bu büyüleri buldum.
Bak gördüm aşkım, yeşil yeşil bir şeyler aldı yerden.
Oğlum büyü değil, zümrüt dışında sen zırh falan da aldın ya.
Tamam zümrüt işte. Vallahi almadım abi ya. Benim eski zırhlar var. Al atayım.
Oğlum demir zırhı aldın. Ben çok net bir şekilde gördüm. Üzerinde de büyülü müyülü bir şeyler vardı ama ne haram ederim.
Bende demir yok ki abi.
O kadar.
Haram olsun.
Vallahi bende yok. Ya, abla sana attım.
Bana da bir şey atsana Utku.
Ha demir kılıç buldum abi. İster mi? Elmas var.
İstemem de bu sağ tarafta bir tane yeşil zümrüt işareti var. O ne işe yarıyor?
Aşkım o zafer alınca çıktı.
Ya işte indirim. İndirim abi.
Ya ne alacağız bu köylülerin kendine hayrı yok, bir de bunlarda indirim mi kapacağız? Neyse arkadaşlar. İyi koruduk vallahi köyümüzü.
Ben eve
Arkadaşlar şimdi görev dağılımı yaptık. Utku ile yengeniz evin oradaki eksiklikleri falan tamamlıyor. Havuzun eksiklikleri falan var. Benle Hasro'da kendimize bir çiftlik yapmak istiyoruz. Onun için koyuna, ineğe ve tavuğa ihtiyacımız var. Hasro sen buğdaylarla kardeşim. Tavukları al buğday tohumlarıyla.
Evet abi.
Ben de inek ve koyun bulayım.
Tamamdır abi.
Oo bak burada da keşfedilecek yerler var ha önümüzdeki bölümlerde, aşağıya baksanıza.
Orası çok büyük zaten abi ya.
Aşkım sen bunu boş ver. Eve ne zaman geliyorsun?
Vallahi şimdi geliyoruz da bula bula bir tane koyun bulduk.
Olsun, burada zaten çok koyun var bizim evin orada.
Siz çit yaptınız mı?
Sen gel ama sağ taraftan gel.
Nasıl saat?
Yaptık yaptık.
ne?
Ben orada bir şeyler görüyorum. Çiçekler, böcekler. Ne yaptınız siz ya?
Oh, hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun. Bir dakika bir dakika.
Hoş geldin. Bu yoldan gelmeleri lazım. Utku oraya indi.
Hoş buldum, hoş buldum da la koyun kaçacak.
Dur da şu aşağı iner misiniz?
Tamam şunu al da koyunu tut.
Komutanım. Komutanım gelin.
Geldim. Benim gibi bir kralı böyle mi ağırladınız gerçekten?
Şu aşağıya inin.
De kırmızı halı neden buradan başlıyor, buradan başlamıyor?
Hasan abi.
Evet.
Sen şu koyunu alsana abi.
Buradan başlıyor. Halım bitti.
Ya halım bitti de buradan buraya çıkamıyorum.
Aldım.
O zaman şuradan basamaktan başlayın. Onu düşünememişim. Hoş geldiniz.
Subhanallah.
Komutan. Bir dakika bir dakika.
Papatyaları görüyor musunuz? Dur dur dur. Öp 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 öp.
Dur dur dur.
Heh.
Size bir sürprizimiz var.
Komutanım durun.
Siz hani demiştiniz ya.
Ney lan?
Bizim keşke bir atımız olsaydı diye. Size gittim tamam mı? Nerelerden?
At bulduk.
Büyük bir şey bulduk. Hazır mısınız?
Beyaz bir at komutanım.
Hazırım hazırım, getir.
Gelin.
Yani benim gibi bir kral arkadaşlar.
Ve
Güzel, görkemli bir at yakışırdı da.
selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu ne oğlum?
<laughs> Eşek bunu bulabildik.
Bunu bulabildim abi.
Siz bana ne deme? Benim gibi görkemli bir kral eşeğe mi binecek gerçekten? Ulan eşek mi lan binmiyor mi?
Eşek.
Eşek kaçırdı beni. Alo.
Oha gidiyor.
Hayır.
Lan tutsanız da beni, öleceğim. Lan nereye gitti oğlum bu ya? Ne aptal bir eşek bu. Lan oğlum çıksana yukarı. Eşşoğlu eşek. Tam bir eşşoğlu eşek.
Vallahi gitti.
Oğlum.
Komutanım, kabul edin, attan daha hızlı koşuyor.
Ya ne yaptım ben, oraya nasıl geleceğim bir daha?
Gelirsin. Kemeri var.
Gelemem ki.
Getir buraya. <laughs> Çok tatlısın.
He, şuradan dolanmamız lazım arkadaşlar. Yani yapacağınız sürprize şimdi ya. Var buldunuz bir tane eşek. Aklı başında bir eşek bulsaydınız bana.
Ne bileyim.
Utku öğretti onu.
Ben yetiştirdim.
İyi lan. Eşekle birlikte arkadaşlar koyunları Götürebiliyorum bizim mekana ama hızlı koşarlar mı ki?
Tabii. Ben öğrettim abi koşmayı falan eşeğe. Yavruydu bu. Çaldım annesinin oradan. Hop getirdim bizim.
Eşek eşekle büyürmüş. Öyle bir atasözü var, biliyor musun?
Ya bilmiyorum ha.
Abi bir de AI AI diyor ya bu.
Abi
3 tane akbaş buldum.
Tamam da bizim çitlerimiz hazır mı Utkucuğum? Ben sana çit ayarla dedim. Böyle ince esprili nüanslarda bulunacağınıza bana keşke bir çit ayarlasaydınız.
e,
Biz yarın öbür gün ne yiyip sefere çıkacağız?
ben çit yaptım da nereye çiti kuracağım bilmiyorum. Nereye kuralım?
Komutanım. Komutanım bakın 3 tane akbaş getirdim.
Ha. Ben nasıl ineceğim ya bundan?
CTRL.
Arkanıza dönün bakın.
Bunu nasıl bağlayacağım peki?
Bunu
Evine
Ya
ip lazım.
koymuşsun ha.
Ben ip
bıraksana oğlum eşeğimden insene lan, kralın eşeğini nasıl binersin sen?
<laughs> Buna ip lazım komutanım.
<chuckles>
Ben ip bulurum diğer bölüm.
Tamam bul da bu kaçmasın. Bunu nasıl besleyeceğim?
Bunu şimdi ben bir evin içine alayım. Bunu mu? Bu genellikle
Tamam al al.
Şurayı kapatsana Utku.
Abi biz evde nasıl yaşayacağız ya biz bu koyunlarla?
elma yer. Anam! Koyunlar gidiyor.
Tamam gitsin. Utku sen bunlarla koyun koyuna yatarsın.
Gelin.
Espriyi anladın mı? Koyun koyuna. <laughs> Ne kadar komik.
<chuckles>
Girin lan içeri. Oğlum burada tavşan
Ev hayvanat
Akbaşlar benim odama
varmış.
bahçesi.
gelebilir. Tavşanımı kaçırma.
Astro nerede beyefendi?
Abi tavuk arıyorum ben de bulamıyorum ya tavukları.
Hay Allah cezanızı. Biriniz tavuk arar, biriniz inek arar, biri bana eşek bulur.
Elinden bırak. Samanı elinden bırak.
Ya arkadaşlar bu bölümü bence bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir yeni sıfır bilgiyle Minecraft Survivor bölümünü <laughs> beğendiyseniz devamı gelir.
<laughs> Komutanım eşek çarptı herhalde.
Beğenmediyseniz gelmez. Oh be, ne yorucu bir bölüm dahaydı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft bölümünde görüşmek üzere. Bak yüzüyor deli. Hadi kendinize iyi bakın.